İki satır şiir yazayım dedim. Olur da dertlerin ah gönlü olur. Ay olsam gecede hilal olurdum. Dolunayın ondan çok ömrü olur. Vaktinde doğarmış gün bile nazlım. Zamandan ötede hak emri olur. Ötelere düştü en çocuk yanım. Az derim çok desem pek belli olur. Kırılır dalların türküsü ama baharın bestesi zemheri olur. Bir aşka sürgündür Ferhat dağlarda, çilesiz şirinin ne yeri olur. Adetten değildir dilimde sözüm, tutamam sözlerin can zoru olur. Yaştan ne şikayet eylesin gözüm, yüreğin sızmayan çok koru olur. Derdini sevenler derman aramaz, derdi derman beller hep biri olur. İnsan emeline burada varamaz, fanide yaşayan bir fani olur. İki satır şiir yazayım dedim. Olur da dertlerin ah gönlü olur.